Bu video, bu video tamamen bilgilendirme amaçlıdır. İlk başta bunu söylemek istiyorum. Bu videoyu çekme sebebim benim geçen gün atılan bir yorumla alakalı. Geçen gün attığım Azerbaycan Dünya serisi ikinci videosu. İkinci videosuna geçen gün bir yorum geldi. Bu kanalda atılan üçüncü yorumun dolayısıyla bayağı ilgimi çekmişti. Hemen yorumu açtım ancak açmaz olaydım. Hadi arkadaş eleştiri yapmış ama eleştiri yaparken kullandığı dil düzgün bir dil değildi. De, pek de düzgün bir dil olmadığı söylenebilirdi. Daç eleştiri yaparken son derece kaba ve kullanılması gereken bir dille gereken bir dille bu eleştiri yapmıştı. O yüzden ben de bu videoyu hazırlamak istedim. Öncelikle kesinlikle kesinlikle eleştiri yapmanıza bir yapmanıza bir bir engelim yok. Eleştiri yapabilirsiniz. Eleştiri yapmanızı istemezsem yorumları kapatır, yorum yapmanıza izin vermezdim. Ama ben sizin eleştiri yapmanızı istiyorum ki yorumlarınızı açıyorum. İstiyorum ki yorumlar açık. Yani dolayısıyla hiçbir şekilde size hiçbir şekilde kötü bir niyetim olmadığını buradan söyleyeyim. Yani bu video sadece uyarı amaçlı yapılmış videodur. Bu yorumu gördükten sonra üzüldüm. Bu yorumu gördükten sonra çok üzüldüm. Bu yorumu görünce üzüldüm. Çünkü bu yorum doğru bir davranıştı. Bu yorumu yaparken ki arkadaş doğru bir davranışta bulunmamıştı. Kaba ve nezaketsiz davranmıştı. Yani demem o ki yorum yapar, yorum yapmanıza bir derdim yok. Ancak yorum yapacaksınız. Rica ediyorum ki, rica ediyorum nazik olun. Diyorum nazik olun. Çünkü yorumlarınız incit, incitmeye yönelik olursa yorumlarınızı silmek zorunda kalabilirim. Yorumlarınızı silmek zorunda kalabilirim. Çünkü yorumlarınız doğru olmuyor. İnsanları incitmeye yönelik yorum yapmak doğru bir davranış değil. Dolayısıyla size ricam yorum yaparken incitmeye yönelik hareketlerde bulunmamanız ve yorumları doğru şekilde ve düzgün şekilde yapmanız. Onun dışında bu arkadaşın eleştiriği konu üzerine değinmek istiyorum. Bu arkadaşın yazdığı yorumda izlerken için daraldı, sonra da küfürdü. İzlerken için daralma sebebini tahmin edebiliyorum arkadaşın. Bunu da arkadaş benim mikrofon sebebiyle izlerken içi daraldı. Mikrofonun kötü olduğunu kabul ediyorum ama herkesin kaliteli mikrofonu olacak diye bir şey yok. Benim daha kulaklığım bile yok. Bile yok. Ama bu iş konusunu ilerletmeye çalışıyoruz. Onun dışında başka konu. Eğer, eğer bu konuda bana destek olmak isterse abone olması yeterli. Çünkü abone olun. Çünkü bin abone geldiğinde YouTube bize para vermeye başlıyor. Biz de buradan gelen paralarla kendimizi geliştirebiliyoruz. Biz daha iyi, daha iyi oyunlar, oyunlar çekebiliyoruz. Örneğin şu ana kadar ne çektik?
Ayın içinde Türkiye çektik. Onun, onun dışında bu bir diğer olayda bu kitleyi kesinlikle ama kesinlikle kaybetmek istemem. Age of History iki benim Age of History iki çekmeye başladığım günden bu yana bu yana izlenme oranı çok arttı. Age of History ikiyi çekmeye başladığım günden bu yana bu yana izlenmeler o kadar arttı ki. Türkiye serisinin ilk videosu yüz görüntülenme almış. Bu benim için çok hoş bir şey. Dolayısıyla bu seri dolayısıyla sizden tek ricam beni hiçbir şekilde beni eleştirirken nazik, kibar ve diller kullanmaz. Örneğin mikrofon, örneğin mikrofon size kötü mü geliyor? Geliyor. Mikrofon kötü. Mikrofon kötü diyebilirsiniz. Açıkçası ben de mikrofondan memnun değilim. Bunu beyan edeyim çünkü ben de mikrofondan memnun değilim. Bunu size burada beyan edebilirim. Ve burada beyan ederim. Beyan ederken hiçbir şekilde gücenmem. Yani gücenmem, darılmam. Çünkü mikrofonun kötü olduğunu biliyorum. Ancak yenisini alacak durumda değiliz. Bu yüzden hala eski mikrofonu kullanıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bundan sonra gelen gelen yorumlarda eleştiriler düzgün yapılır. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.